Merhabalar, ben mikrofondaki ses Ertaç Yıldız. Bugün SGS ailesiyleyiz. İnanılmaz sorular hazırladık. Soruların cevaplarını bizler de merak ediyoruz. Siz de merak ediyorsunuz, biz de kalın.
Yani.
Oh.
Bilmiyorum.
Yani.
SGS'nin açılımı nedir?
SGS, SGS Süpervize Gözetme Etüt Kontrol Servisleri AŞ.
Süper Gözetleme Servisi.
<laughs> Süper süper.
Telaffuz edemiyorum, o yüzden söylemeyeceğim.
Das ist hier in Firma SGS Schleisens Form Kauf ist es Firma.
Sosyete cemiyeti anlamına gelen bir açıklaması var ama benim dilim dönmüyor tabii ona.
Sosyete General de Surveillance.
Société Générale de Surveillance.
Arkadaşım cevaplasın.
<laughs> Çok zor oldu bu.
Société Générale de Surveillance.
Hiç olmadı şu an.
Supervisor gözetim servisleri.
Société Générale de Surveillance Fransızca adı.
Société Générale Surveillance.
<laughs> Ya benim dilim dönmüyor ona ya. Nasıl diyeceğim şimdi?
Sevgi, <laughs> güven, saygı. Size güvenim sonsuz.
Sizi gerçekten seviyoruz. SGS'nin açılımı. Ben bir soru yine.
Bizim içimizde açılım ise sağlam, güvenilir ve sürdürülebilir olması.
SGS Sosyete.
Société Générale de Surveillance.
Société Générale Surveillance.
Société Générale de Surveillance.
SGS'nin açılımı Société Générale de Surveillance'dır.
SGS Türkiye'de kaç kişi çalışıyor?
1055.
Binin üzerinde.
Yani bine yakınız diye biliyorum.
Genelinde bir yaklaşık 1000 TL olması, pardon.
Ortalama 600-700 kişi çalışıyordur diye düşünüyorum.
Vallahi 5000-6000 kişi çalışıyordur herhalde.
10.000 üzerinde var.
2000 diyorum.
16.000.
Aralık 2015 itibariyle SGS'de çalışan toplam personel sayısı 1050'dir.
SGS'de dünya genelinde kaç tane ofis ve laboratuvar vardır?
342 ofis olmalı. 342 ofis. Laboratuvar sayısından emin değilim.
172 tane mi? 112 tane mi?
Oh. Bunu bilmiyorum.
Oo, bayağı zor bir soru.
Çok ciddi bir sayıda laboratuvar olması lazım.
En az 5000 tane ya da 5000'e yakındır herhalde.
1600 falan ofis olması lazım.
Çok zor sorular bunlar.
SGS olarak dünya genelinde 1650'nin üzerinde ofis ve laboratuvarımız bulunmaktadır.
GİS bölümü bünyesinde hangi ürünlerin kontrolü yapılmaktadır?
Demir çelik, araç yedek parça, çimento, kozmetik.
Bilmiyorum.
Hatırlayamıyorum.
Yani çok çeşitli ülke bazında değişiyor. Kontrat bazında. Çok çeşitli ürün var. Yani her türlü ürün olabilir.
Yani ürünlerin ihraç veya ithal edilmesindeki onay merci diyebiliyorum.
Bilmiyorum.
GİS bölümü bünyesinde yapılan ürün kontrollerinde herhangi bir ürün sınırlaması yoktur. Anlaşmalar gereği kontroller A'dan Z'ye her türlü ürünü kapsayabilir.
SGS Türkiye'de en son açılan laboratuvar hangisidir?
Çevre laboratuvarlarımız Envi bölümünde sanırım o da.
Bilmiyorum.
Çevre laboratuvarı.
Türkiye'de mi?
İzmir olması lazım. Yok, Gebze mi? Tuzla değil mi? Ha, orası.
Çevre.
Evet, çevre.
Bu konuda bir bilgim yok.
Çevre laboratuvarı.
Neresi?
SGS Türkiye'de en son açılan laboratuvar Kocaeli Dilovası'nda açılan çevre laboratuvarıdır.
SGS logosundaki birbirini kesen turuncu çizgilerin anlamı nedir?
Bilmiyorum.
Yani şu çizgilerden bahsediyorlar.
Bilmiyorum.
Yani dikey ve yatay düzlemler olduğuna göre doğru ölçeklendirme, ölçülendirme gibi bir şey olabilir ama bilmiyorum.
Bunu bana arkadaşım söyledi. Enlem ve boylam.
Onu da bilmiyorum.
Çizgilerle kıtalar olabilir.
Devamlılık, istikrar diye düşünebiliriz.
Enlem ve boylam diye biliyorum ama.
SGS logosundaki birbirini kesen turuncu çizgiler enlem ve boylamı ifade eder.
Transit Net bölümü ne iş yapar?
Çok zor sorular soruyorsunuz ama.
Transit Net ulaşımla alakalı olması gerekiyor.
Ülkeler arası hareket eden tırların vesaire gümrükte işlemlerini yapan, onlara gümrükten kolayca geçmelerini, vakit kaybetmeden gitmelerini sağlayan bir takım dokümanları temin eden, işte uluslararası sitelere yükleyen bir departmanımız.
Aslında bir iş yapmıyoruz.
<clears throat>
Uluslararası ve ulusal gümrüklere teminat mektupları sunup bu teminat mektupları çerçevesinde taşıyıcı firmalara, yani taşımacı firmalara beyannameler hazırlıyoruz.
Onu da bilmiyorum.
Eskiden tır karnesiyle bunlar kontrol ediliyordu. Biliyorsunuz onlar kağıtlar, damgalar uzun süreler alıyordu gümrüklerde. Şimdi gümrüğe şoför gittiğinde elektronik ortamda SGS oraya bilgilerini kamyonun geçtiğinden oradaki gümrük anında okeyi veriyor. Kısa sürede tır orada fazla beklemeden yoluna gideceği yere kadar varıyor.
Bir gümrükten bir gümrüğe kadar olan taşımalarda mevzuatlar çerçevesinde teminatlı taşımaların teminatlarını.
Kargo ile ilgili bir bölüm olabilir mi acaba?
SGS TransitNet, 11 ayrı ülke gümrük makamlarına verdiği teminat mektupları ve gümrük sistemlerine elektronik ortamda doğrudan sunduğu transit beyanları ile taşımacı firmaların gümrükler arası taşımalarında teminat sağlar.
Emisyon nedir?
Emisyon, gaz ve partiküllerin havaya salınması diyebilirim.
Emisyon nedir? Bilemiyorum.
Emisyon. Neye göre emisyon?
Emisyon ölçüm aleti diye biliyorum ama.
Şu anda hatırlamıyorum.
Hacimdir abi. Emisyon hacim.
Emisyon salınım.
Google'dan bakabilir miyim?
Bir kaynaktan yayılan ve çevre için zararlı etkileri olan her türlü gaz, sıvı ve katı atık emisyon olarak adlandırılır.
Türkiye'de üretilen makine ve ekipman teçhizatının AB ülkelerine uygunluğunu belirten CE markalamasını hangi bölümünüz verir?
Bilmiyorum.
Kalite olabilir mi?
Kaçtım. Buradan oraya atlayamam. <laughs> Hemen aldım. Sizi aldım.
İndir.
Elektronik lab veriyordur büyük bir ihtimal.
Belgelendirme olabilir mi?
Belgelendirme bölümü olabilir.
Türkiye'de üretilen makine ve ekipman tesisatının AB ülkelerine uygunluğunu belirten CE markalanmasını Endüstriyel Ürünlere Yönelik Hizmetler bölümümüz verir.
Kimyasal analizlerde OGC ve CTS'i birbirinden ayıran özellik nedir?
Zor soru.
CTS tüketici ürünlerine yönelik analiz yapar. OGC de petrokimya ürünlerine yönelik.
Onu da bilmiyorum.
Bildiğim kadarıyla petrol ürünleri miydi? Petrol ürünleri departmanı. CTS departmanı da müşteri ilişkileri departmanı.
Onun cevabını verdik başkan. Başka bir şey sor.
Kimyasal analizlerinde petrol, gaz ve kimyasal ürünlere yönelik hizmetler bölümümüz kimyasal sıvı maddeyi, tüketici ürünleri bölümümüz ise nihai ürünleri test eder.
Belgelendirme nedir?
Mesela ben gıdacıyım. Biraz şöyle gıdacıyım, oradan örnek vereyim. ISO 22000 BRC gibi globalde veya Türkiye'de geçerli olan bazı sertifikalar var. Bunlar da firmaların evet bu standartlara uygunluğunu sağlayan şeyler. Biz de bunu onaylamak için gideriz. Tetkiklerini yaparız. Evet, bu gıdaya uygundur, hijyenik ve kalite standartlarına göre üretim yapmaktadır der, o sertifikayı veririz.
Bir saniye bir bekleyebilir miyiz?
Nasıl anlatayım ki? Bilemedim diyelim.
Belgelendirme herhangi bir şeyi yani ona bir kimlik Tanıma gibi diyebiliriz.
Ürünün kalite standartlarına uygun olup olmadığını değerlendiriyoruz. Biz bunun için eğer uygunsa biz ona belge veriyoruz ve onu Avrupa standartlarına karşı onlar da bu herkes genel bir iş oluyor yani.
Ben cevap vermek istemiyorum.
Belgelendirme üstü üstünde belgelendiriyoruz işte.
İşte bu.
Belgelendirme bir sistemin referans olarak verilen gereklilikler silsilesine göre karşılaştırılması ve var ise farklılıkların değerlendirilmesi ve raporlanmasıdır.
CTS bölümü kendi içinde kaç alt birime ayrılır?
Son durumda 3 alt birimde.
8. 5 veya 6 olması lazım.
Sallayayım o zaman.
Saymakla şimdi bitmez herhalde.
CTS içinde gözetim, denetim ve test laboratuvarı olarak 3 bölüme ayrılmaktadır. Gıda da var, 4 olabilir.
Agri ile gıda birleşti değil mi?
CTS bölümü kendi içinde otomotiv, gıda dışı ve elektrik elektronik olmak üzere 3 alt birime ayrılır.
Tarım ilacı şirketine verilen hizmetin adı nedir?
Bilmiyorum.
Fumigasyon falan.
Salladık mı?
Evet.
Tarım şirketi. Bilmiyorum.
Tarımsal kurum.
İlacı hizmetine. Ben bilmiyorum.
Tarla denemesi.
Tarım ilacı şirketlerine verdiğimiz hizmetin adı tarla denemesidir.
Jeokimya laboratuvarı ne iş yapmaktadır?
Jeokimya laboratuvarı nasıl diyeyim size, metalurjik ve maden ürünlerinin orada analizleri yapılıyor. Müşterilerin istediği bir takım analizler var. İçerik, ihtiva özellikleri. Onların analizleri yapılıyor. Onun sonucu elde ettiğimiz değerleri sertifika haline getirip müşterilerle paylaşıyoruz.
Maden departmanımızın bir laboratuvarı. Kömürle ilgili işleri var onların. Ama tam olarak ayrıntısını tabii ki ben de bilmiyorum. Teknik işini ben de bilmiyorum.
Büyük ihtimalle toprak analizi vesaire gibi ya da metalurjik analizler gibi şeylerle ilgileniyor.
Şimdi burada bilgilerimi açık etmek istemiyorum aslında.
Kimya ve jeoloji ile ilgili bir şeyler olsa gerek.
Pas desem.
Jeokimya Laboratuvarı uluslararası kabul görmüş standartlara dayalı doğrulanmış ve amaca uygun metotlar kullanılarak kayaçların, madenler ve cevherlerin kimyasal analizinin yapıldığı laboratuvardır.
Homologasyon nedir?
Bilmiyorum.
Eyvah.
Bunu da bilmiyorum.
Homologasyon otomotiv departmanı ile ilgili bir işlem olduğunu biliyorum ama
hiç bilgim yok.
Hiç satın alma ile ilgili sorular sormuyorsunuz.
Homologasyon otomotiv sektöründe bir onay sistemi diyebilirim.
Homologasyon, taşıtların yasal mevzuatlara uyumunun sağlanması ve belgelendirilmesi için yapılan tüm çalışmaları tanımlar.
Bu videoyu seyredecek SGS içindeki gençler şunu daima takdirle bilsinler ki SGS'de çalışmak bir ayrıcalıktır. SGS çalışmak bir onurlu görevdir ve SGS'de her şey intizamlı, kanunlara uygun, hiçbir hakka yenmeden alınan bir şeydir. SGS Türkiye'de örnek gösterilecek temiz ve kanunlara ve prosedürlere uyan gördüğüm nadir şirketlerden biridir ve öyle de devam edecektir.